Metrobüslerin korkulu rüyası, yer kapma şampiyonu Römork Sultan Teyze, o çiçekli devasa şalvarı, kafasındaki sıkı yazması ve elindeki pazar arabasıyla durağa yanaşır. Kapılar açıldığı an Sultan Teyze bir Amerikan futbolcusu gibi omuz atarak içeri dalar. Ama boş koltuk yoktur. Sadece genç bir çocuk kulaklıkla müzik dinlemektedir. Bizim Römork Sultan çocuğun başucuna dikilir ve karnını çocuğun suratına dayayarak "Ah belim, ah bacaklarım" diye inlemeye başlar. Çocuk duymaz, Sultan teyze sinirlenip elindeki pazar çantasını çocuğun kucağına yanlışlıkla bırakır. Çocuk "Teyze ne yapıyorsun?" diye uyanınca Sultan teyze bütün otobüsü oynayarak o acıklı ve sitemkar repliği patlatır. Römork Sultan, "Vah yavrum vah! Ben 3 savaş, 5 ihtilal gördüm ama senin kadar gamsızını görmedim. Ayaklarım koptu, bastonum ağladı. Sen hala müzik dinle. Kalk da şu pazar arabam otursun bari, o benden daha yorgun." Çocuk utancından kalkıp inince Sultan teyze "Zafer benimdir" edasıyla koltuğa yayılıp pazar çantasından çıkardığı termostan çayını içmeye başlar.